Psikopatlıca bir giriş yapıyormuşum. Evet, hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizinle beğenmeyeni kesiyorum.
Beğenmeyeni kesiyorum.
Bunu çok şey yapmıyorum.
Okey.
Oy.
Şimdi
Müptelası, müptelası.
elası.
Ben bir şeyler yaparken bir şeyler anlatacağım. Ses 1 2 3 deneme.
Efno. Aa, sanırım kırıldı.
Merhabalar. Bugün sizinle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Meyve keserken ya da soyarken artık size aklımdan uydurma bir hikaye anlatacağım. Ve bu hikayenin konusunu aslında sizin belirlemeniz gerekiyor. Ama şu anlık ilk video olduğu için kardeşim belirleyecek. <laughs> Öyle bir bakıyorsun ki bunu sanki sana hiç anlatmamışım gibi. <laughs> Bugünkü meyvemiz ananas. Bunu keserken uydurmasyon bir hikaye anlatacağım. O zaman başlayalım Elif Hanımcığım. Yani yönetmenciğim, canımcığım. Bize bugünkü konumuzu söyler misiniz acaba?
Okey.
Oy.
Şimdi
Pardon, ben bunu çıkartmıştım bu arada. Bunu boş verin. <laughs> Evet.
o zaman konuyu salıyorum.
Sal. Konumuz nedir?
Konumuz her gün ananas yemek zorunda kalan bir kızcağızın hikayesi olsun. Yani
Her gün ananas yemek zorunda kalan bir kızın hikayesini anlatıyoruz.
evet.
Öyle mi hocam?
Evet öyle.
Tamam, peki. O zaman biraz düşünmeme izin verin lütfen.
Ananas nasıl keseceğini biliyor musun bu arada?
Ananas tabii ki biliyorum. Saçmalama. Yani şundan bir sene öncesine kadar ananasın dışının sert bir şey olduğunu ve sadece makineyle kesilebildiğini düşünen birisi olabilirim ama nasıl kesildiğini artık biliyorum. <laughs> Bundan bir önceki ananas alışımda öğrendim. <laughs> Bunu soyarken başlamam gerekiyor mu? Yani bitirişine kadar yetiştirmem gereksin mi yoksa gerekmesin mi hocam?
Geleceksin.
Gereksin.
Ya yetiştirirsin ya yetiştirirsin.
<laughs> Tamam. Şimdi size anlatıyorum. Eski bir krallıkta minnoş bir prenses doğmuş, tamam mı? Sarı saçlı ve yeşil gözlü bir prensesimiz. Aynı bir ananas gibi. <laughs> Bu kızcağızımızın bir psikopat bir annesi var ki bu psikopat anne kraliçe oluyor. Kesemiyorum. <laughs> Neyse bu taraftan keseyim. Bu psikopat anne kızına her gün her gün her gün her gün ananas yediriyor ve bunu ona zorunlu olduğuna ikna etmeye çabalıyor. Şuna inandırıyor kızını. İnsanların
Hadi.
çok kötü koktuğunu ve eğer onun da ananas yemezse aşırı kötü kokacağına inandırıyor ve onun özel olduğunu, her gün ananas yediği için de bir gün yemezse öleceğine inandırıyor. Bu arada bir şey daha ekliyor bunların içerisine. Bir minnak yalan daha.
Bıçağını bileyim mi?
Bıçağımı bile. <laughs> Tamam dur. Başardım.
Hı.
Ha.
Bir minik yalan ekliyordun ama.
Bir minik yalan daha ekliyor ve bu sadece onların bahçesinde yetiştiğini söylüyor. Ve bu yüzden de kız ananas yiyebilmek için sadece çürümeyecek kadar ananası bir yere götürüp gidebileceğini düşünüyor. Yani sadece yanına ananas alıp yiyebildiği sürece dışarıda gezebileceğini falan düşünüyor. Bu yüzden de üzgün bir kız. <laughs> Çok uzaklara gidemiyor, yazık. Bir gün bu krallığa bir gezgin geliyor. <laughs> Wow! Ve bu gezgin, inanır mısınız, kralın misafiri oluyor.
Krallığa gezgin nasıl?
Bu gezgin çok ünlü bir gezgin ve bütün krallıklarca duyulmuş bir gezgin. Böyle keşifler falan yapıyor yani, böyle adam zeki.
Wow.
Bu gezginimiz konuk oluyor saraya ve biraz da meraklı bir gezgin. Kralla bir akşam yemeği yedikten sonra odasına çekilmek yerine krallıkta gezmeye başlıyor. Geziyor, geziyor, geziyor ve en son bir ananas ağacının olduğunu görüyor. Daha önce ananas yememiş olan gezginimiz sabah kahvaltısında Kral Bey'e soruyor, diyor ki Kral Bey, acaba diyor bu bahçenizdeki değişik meyvenin ismi nedir diyor. Bu arada kız şaşkın. Adamın çünkü anlatılanlara göre çok kötü kokması lazım. Diyor ki ya diyor bu diyor hem kötü kokmuyor diyor hem ananası bilmiyor diyor. Bu nasıl iyi kokuyor acaba diyor. Ondan sonra kral da diyor ki o diyor ananastır efendim diyor. Sadece bizim bahçemizde yetişir diyor. Kız da oradan atlıyor. Siz diyor ananası bilmiyor musunuz diyor. Nasıl bilmezsiniz diyor. Ben diyor her gün yerim onu diyor. Yemezsem ölürüm diyor. O da diyor ki nasıl yani siz her gün ananas mı yiyorsunuz diyor. O meyveyi mi yiyorsunuz diyor. Ve neden ölüyorsunuz ki diyor. Ben hiç böyle bir bağımlılık duymadım diyor. Yediğinizde öyle bir etkisi mi var diyor. Öyle bir etkisi mi var? <laughs> Neyse. Gel zaman git zaman bunlar böyle 2-3 gün birlikte kahvaltı ediyorlar, konuşuyorlar, ediyorlar falan filan. Bu arada kız keşiften diyecektim.
Hayır.
<laughs> Gezginden biri etkileniyor, biri etkileniyor, biri etkileniyor.
Diyor hem ananas yemiyor hem kokmuyor.
<laughs>
Wow.
Diyor ki aman Allah'ım, ananas yemeyip kokmayan da bir insan ne kadar da müthişli diyor. Sonra ben bunu niye böyle <laughs> söyledim?
<laughs> Çok kötü geldi.
Bir şey anlatırken kesemiyorum.
Kesin şu kızı.
Neyse sonra <laughs> bu hikaye nereye gidiyor hiç fikrim yok. Gezgin gene bahçedeyken bu ağacın yanına gidiyor ve bir bakıyor altında kız oturmuş ananas yiyor. Sonra gezgin geliyor ve nasıl soyulduğunu öğretmesini istiyor. Kız benim gibi bence soymuyordur. Güzel soyuyordur. Her gün ananas yiyorsa bence güzel soyuyordur diye düşünüyorum.
Ananas kabuğu ver bakayım oradan.
Şurada bir tane. Aa.
Ananas kesmesini kaşife öğretiyor. Ve burada aralarında bir etkileşim oluyor. Daha sonrasında ananas <laughs> keserken bir etkileşim oluyor.
Ananas keserken. Romantik anlar.
Kaşif diyor ki ananas kraliçem, ananas kraliçem diyor.
Ananas kes.
Kızın adı yok. <laughs> Ananas kraliçesi olsun.
Ananas kesişinizden çok etkilendim.
Çok etkilendim diyor. Benimle diyor gezilerime gelmek ister misiniz diyor. O da hayır diyor, ben gelemem diyor. Maalesef ben diyor buradan uzaklaşamam çünkü bir ananas bir tek burada yetişiyor diyor. Ve ben diyor buradan uzaklaşırsam ölerim. <laughs> O da bu konuşmayı duyunca <laughs> kızdan soğuyor zaten falan. Kaşif Bey de diyor ki o zaman diyor şöyle yapalım diyor. Buradan diyor sadece diyor 2 hafta uzaklık, 2 hafta mı? 2 hafta uzaklıkta bir yer var diyor. Sana yetecek kadar ananası toplayalım diyor. Gidelim orada birazcık keşif yaparız, ondan sonra da geliriz diyor. 2 hafta çok oldu sanki, bir hafta olsun. Bir hafta gidiş bir hafta dönüş olsun. <laughs> Sonra ha?
Kalış yok. Kalış yok.
Kalış yok. <laughs> Aynen kalmıyor.
Gidip geri geliyorlar.
Ya tamam of tamam 4-5 gün olsun. 5 günlük yol olsun. İşte 5 gün gitsinler, 4 gün kalsınlar, 5 gün daha tamam. 5 günlük yola gidelim diyor. Diyor ki yanımıza 5 tane ananas alsak diyor. Her gün diyor bir dilim yesen diyor. Oo diyor bir sürü diyor. Bir de görüyor zaten ne kadar yediğini.
Bak.
<laughs> Kabuk mu? Elif kabuklarını yiyor. Kabuklarını yemiyor.
Ay kabuklarını yemiyorum.
<laughs>
Ablam sadece kabuğunda yarısını bırakıyor ananasın, onları yiyorum.
Neyse dur şimdi.
Ziyan olmasın.
Bunlar 5 günlük yola çıkmaya karar veriyorlar ama tabii ki kral ve kraliçe buna izin vermiyor. Bu arada anası o kraliçe aşırı derecede karşı. O da neden bırakmak istemiyor? Çünkü kızı gidince yalnız kalacağını düşünüyor ve hayatında tek değer verdiği şeyin o olduğunu düşünüyor. Bu yüzden o yani şöyle düşünün. Kız için ananası o giderse ölecek gibi düşündürürken annesi de kızı giderse kendisi ölecek gibi düşündüğü için kızının gitmesini istemiyor. Sonra kaşifimiz bu sefer kızı kaçırmaya karar veriyor. Diyor ki gel diyor zaten diyor sen sana diye bir şey yapmazlar diyor. Gideceğiz geleceğiz diyor. 14 günde de diyor bir şey olmaz sana diyor. Ben sana bakarım diyor. Gel diyor gül gibi diyor. Gezeriz geri geliriz diyor. Kız da bunu kabul ediyor. Ya böyle anlattığıma bakmayın, romantik anlar bunlar yani.
Ama bir tane not bırakıyor.
Bunlar gece yarısı kaçıyorlar. Herkesin uyuduğu bir saatte kaçıyorlar. Daha sonrasında bunlar Kaşif'in tabii ki bir gemisi var. Gemisiyle az önce dilimi şey yaptım da. Dilimi derken ananas dilimini. Kaşif'in gemisiyle kaçıveriyorlar. Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Bu arada minnoş minnoş zamanlar geçiriyorlar. Sonra bu arada uzaklarda bir gemi gözüküyor. Bir bakıyorlar. Korsanlar.
Aklıma gelen en yaratıcı fikir. <laughs>
Ben de ne alaka acaba diye izliyorum.
Minnoş savaş çıkıyor. Minnoş savaş nasıl olabilir demeyin, bilmiyorum.
Piu piu.
<laughs> Gidecekleri yere varmalarına sadece böyle 2 saat falan kalmış en fazla. Bu arada kızın ananasları bir bakıyoruz vihiu, şeyin üstüne gitmiş konmuş. Gitmiş konmuş. <laughs> Denize düşmüş bütün ananasları kızın. Bu kadar kötü anlatamazdım biliyor musun bir şeyi?
Korsanlar nereden çıktı?
Hayır, korsanlarla savaş yaparken kız ananas yiyormuş. Sonrasında işte onlar birden gelince bu orada bırakmış ananasları, gitmiş. Bir bakmış geri gelince aman tanrım dedim, ananaslarım <laughs> yerinde yok. Kızı almış bir panik. Her yerde yana yana ananas arıyor ama bulamıyor. Sonra işte gezgine söylemiş, gezgin her yere haber salmış yani orada tanıdıklarına. Keşfedeceklerdi ama tanıdıklarına. Orada <laughs> tanıdıklarına haber salmış.
Hiç bilmediği bir yerde tanıdıklarına haber vermiş.
Aramışlar, aramışlar, aramışlar. Hani belki demişler ihracattan falan buraya getirdilerse. <laughs> Ama yok, bulamamışlar. Kız demiş ki herhalde demiş gerçekten annem doğruları söylüyordu. Hani bir şüphe vardı kızda çünkü yani bu kadar salak saçma bir şey olamaz diye şüpheleniyordu. O kadar da salak değildi yani başrolümüz. Ama bir baktı hiç kimse bilmiyor ananasın ne olduğunu. Diyor ki sonra dedi acaba dedi ben gerçekten dedi ölebilir miyim dedi diye düşündü yani. Sonra ağlaya ağlaya bir hal oldu. Tabii o günkü ananasını yemiş ama yarın yiyemeyecek. Anası da dedi bir gün yemezsen öleceksin. Sonra neyse ağlaya zırlaya ağlaya zırlaya bunlar o günü geçiriyorlar. Tabii o tarafa gitmenin bir mantığı yok çünkü 5 gün yol sürüyor. 5 günü bir güne sığdırabilecek bir yol haritası yok elimizde. Kız kaderine razı olmuş, son dakikalarını beklerken ertesi gün oluyor tabii. Sonra birden boğazında bir yanma hissediyor. Sonra karnında böyle garip bir guruldamalar. Sonra efendime söyleyeyim garip bir hissiyatlar oluyor. Tam öldüm öleceğim zannedip ağlamaya başlıyor bu kız. Fark ediyor ki canı ananas çekiyor. Düşünüyor, diyor ki acaba diyor canım ananas mı çekiyor? <laughs>
<laughs> Allah çok güzel anlattın. Kesin canı ağrı.
Sonra bugünü böyle atlatıyor. Diyor ki ya diyor hiçbir yerde ananas yok. Halbuki annemin yalan söylemiş olması saçmaydı. Ama ben bugün ölmedim. Acaba yarın mı ölerim diyor. Ama yarın da ölmüyor. Ah, elim gitti.
Ama ertesi gün de ölmüyor.
<laughs> Yarın da. Sonra kız diyor ki Anne ben senin diyor. Ve benim ananaslarım da burada bitiyor. <laughs> İşte bu kadar. Çok güzel yapmışım halbuki bakın. Ama bu biraz zorlu bir yolculuk oldu arkadaşlar.
<laughs> Kız tam anasının ırzına geçecek.
Bugünlük bu kadardı. Ananas Prenses'ten bu kadar.
Ama mesela <laughs> çilek yazıp yanına da meyveyi belirtip yanına da şöyle konu ekleyebilirsiniz. İmkansız bir aşk. Mesela armut yazıp sokakta kalan bir insan falan yapabilir. Hani bu şekilde de yazabilirler, belirtebilirler. Hani örnek vermek istedim sadece.
Okey. Meyveyi ve istediğiniz konuyu. Bugünkü konumuz ananas ve kandırılmak tarzı bir şeydi. Bunu kardeşim seçti. Bir dahakini siz seçin. Daha doğrusu yorumlara yazın, ben seçeyim <laughs> aralarında. Olabilecek bir tanesini. Bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapat artık. <laughs> Yakın çekim alalım hocam.
Evet abla. <laughs> Uzandım.
<laughs>
Alın bir tane, gitmedi. Alın bir tane. Al.